Selam. Bugünkü konumuz çocuklarda özgüven. Özgüveni tartışıyor olacağız. Neden özgüven? Çünkü çocuğumun özgüvenini nasıl arttırabilirim? Ailelerin merakla cevabını aradıkları sorulardan biri. Öte yandan benim tabii doktora konum olduğu için özellikle de hakkında konuşmayı sevdiğim konulardan biri. Özgüven arttırmak için neler yapabiliriz sorusunun çok doğru bir soru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu soruya gelene kadar sorulması gereken en az iki soru daha var. Birincisi özgüvenin ne demek olduğu. İkincisi de özgüvenli çocuk demekle neyi kastettiğimiz. Yani o özgüvenli çocuk, çocuğun sahip olduğu nitelikler neler? Bu iki soruyu cevaplamadan aslında özgüvenli çocuk nasıl yetiştirilir sorusunun cevabını bulamayız diye düşünüyorum. Ya da şuna benzer. Mutfağa girersiniz, mutfakta çeşit çeşit meyve vardır, sebze vardır. Atıyorum domates vardır, soğan vardır, bezelye vardır, patates vardır vesaire. Tek tek baktığınızda hepsi gayet sağlıklı görünür gözünüze. Ah ne güzel meyveler, ne güzel sebzeler diye geçirirsiniz. Ama eğer ne yemek yapmak istediğinizi bilmiyorsanız o meyveyi, sebzeyi düzgün şekilde kullanamazsınız. Günler geçer, aylar geçer, yıllar geçer. O meyve sebze orada çürür, gider. Hani çocukla ilgili şunu yapın, bunu yapmayın diyen listelerde tek başlarına bakıldığında gayet akla yatkın, gayet motive edici görünebilirler ilk etapta. Ama iş gerçekten günlük hayatta bu maddeleri kullanmaya geldiğinde, çocuğa göre o maddeleri şekillendirmeye geldiğinde işler değişir. Dolayısıyla çok güzelmiş gibi görünen o liste aslında çok da işlevsiz bir liste olarak orada bir yerlerde durur, çürür. Ben bu olsun istemiyorum. Bu sebeple şöyle başlayalım. Özgüven ne demektir? Özgüveni yüksek çocuk dediğimizde bu çocuk ne gibi niteliklere sahiptir? Gelin bunları bir konuşalım. Ardından zaten yapılması yapılmaması gerekenler konusunda siz kendiniz bir keşfe çıkmış olacaksınız. Ama yine de bitirirken şöyle bir neler gerekir, ne gibi ortamlar yaratmak gerekir çocuğa, bunun üzerinde konuşalım. Hadi başlayalım o zaman. Özgüven ne demektir? Birinci sorumuz. Özgüvenin tanımı çok basit. Hatta ben bazen şöyle diyorum. Keşke özgüvenin olgu olarak, yani günlük hayata yansıması olarak Yaşadığımız şeyler de özgüvenin tanımı kadar basit olabilseydi. Şu, kişinin kendisini ne kadar değerli hissettiği, kişinin kendisinden ne kadar memnun olduğu. Yani kişinin kendisiyle ilgili hisleri olarak tanımlandırabiliriz özgüveni. Özgüveninizi eğer değerlendirmek istiyorsanız sorabileceğiniz sorular şunlar. Ben diğer insanlara denk görüyor muyum kendimi? Ben kendimi genel olarak düşündüğümde, bir kişi olarak düşündüğümde kendimden ne derece memnunum? Kendime ne derece değer veriyorum? Özgüvenli çocuk dediğimizde peki neler geliyor aklımıza? Benim aklıma gelen ilk özellik örneği öğrenmeye olan açlık. Yani özgüveni yüksek olan çocuklar öğrenmeye büyük bir istek, büyük bir şevk duyarlar. Kendilerini sürekli geliştirmek, daha da iyiye götürmek isterler. Ve bunu yaparken kendilerine odaklanırlar. Yani kendilerini başkalarıyla kıyaslamazlar. Yapmış olduğum çalışmalarda ve literatürdeki çalışmalarda gördüğüm şey şu. Bir kişinin özgüveni ne kadar yüksekse kendisini başkalarıyla kıyaslama sıklığı o kadar düşük oluyor. Ve bu çocuklar için de geçerli. Özgüveni yüksek olan çocuklar kendilerini başkalarıyla kıyaslama ihtiyacı hissetmezler. Narsistlerin aksine öğrenmek, gelişmek için sık sık yeni stratejiler peşinde koşarlar. Yeni stratejiler öğrenmeli ki hangilerinin işe yarayıp hangilerinin işe yaramadığını görebilsin deneme yanılma yoluyla. Deneme yanılma yaparken elbette çocuk başarısız olur. Başarısız olduğu zamanlar olacaktır. Ama böyle zamanlarda özgüveni yüksek olan çocuklarda inanılmaz faydalı bir özellik vardır. Bu özellik de pes etmemeleridir. Yani başarısız olduğu durumlarda evet hayal kırıklığına uğrarlar ama daha sonrasında bu işe yaramadı, ben nasıl devam edebilirim diye kaldıkları yerden devam ederler. Kendi yeteneklerini, becerilerini taçlandırabilmek için çabaya, efora başvururlar. Çok çabalarlar, çok efor harcarlar, bir amaçları vardır. Amaçlarına gidecek olan yolda karşısına çıkan engeller onları çok kolay yıldırmaz. Bence özgüvenin en büyük özelliği bu. Yani tekrar tekrar denemeye gönüllü olmak, çünkü hata yaptığında, bir şeyleri başaramadığında, eleştiri aldığında kendi değerlerini sorgulamıyorlar. Çünkü bu çocuklar kendilerini değerli görüyorlar. Dolayısıyla bir konuda başarısız olsalar bile Bu başarısızlıklar, bu eleştiriler onların değerinden bir şey götürmeyecek. O yüzden ayağa çabuk kalkıp devam edebiliyor çocuklar. İnanılmaz faydalı bir özellik. İkinci özelliğe geldiğimizde şunu görüyoruz. Özgüveni yüksek olan çocukların duyguları oldukça stabil. Yani duyguyla bir süre kalıyorlar, o duyguyu yaşıyorlar ama ardından o duyguya hoşça kal deyip devam ediyorlar. Başarısız olduklarında, eleştirildiklerinde elbette kendilerini kötü hissettikleri kısa bir zaman dilimi oluyor. Ama bu onların tekrar tekrar denemesine engel olmuyor. Bu onları yılmaz yapan bir özellik ve çok da faydasını görüyorlar. Çünkü sürekli olumsuz bir olayı zihinde tekrar tekrar sarıp en baştan dinlemek, yani zihinsel geviş getirmek, ruminasyon, hem depresif semptomları hem de kaygı semptomlarını arttıran risk faktörleri. Bu özgüveni yüksek olan çocuklar tarafından çok kullanılmayan bir yöntem. Bu sebeple de hem kısa vadede hem uzun vadede baktığımızda biz özgüveni yüksek olan çocuklarda depresyon ya da kaygı riskini görmüyoruz. Ama özgüveni düşük olan çocuklarda kullandıkları stratejilerle alakalı olarak bu tarz semptomları ve bu tarz ruhsal sıkıntıları sık sık gözlemliyoruz, görüyoruz. Bilimsel çalışmalar da bunu gösteriyor. Üçüncü özellikleri kendilerini iyi tanıyor olmaları. Bu çocuklar güçlü yönlerini iyi biliyorlar. Ben şunda iyiyim, ben bu konuda iyiyim diyebiliyorlar. Ama en önemlisi gelişime açık yönlerinin de farkındalar. Çocukların ayakları yere sağlam basıyor. Hem zayıf yönlerinin hem de güçlü yönlerinin farkındalar. Dengeli bir bakış açısıyla bakabiliyorlar kendilerine. Özgüven nedir? Baktık. Özgüvenli çocuğun nitelikleri nelerdir? Onlara baktık. Bahsetmediğimiz bir şey kaldı. Bu da bu çocukların yardım istemekten çekinmemeleri. Şimdi Türk toplumunda biz çok sık görmeyiz yardım istemenin oldukça doğal bir şey olduğunu. Çünkü yardım istemeye atfettiğimiz bazı olumsuz özellikler vardır. Bunlar örneğin işte kendin yetersizsin, bu sebeple başkasından istiyorsun gibi. Ama aslında yardım istemek dediğimiz proaktif eylem oldukça senin öğrenme isteğini yansıtan bir eylemdir. Yani sen kendini geliştirmek istediğin için kendi öğrenme yelpazenin dışında bir deneyim elde etmek istediğin için başka birisinden yardım istersin. Ve bu yardım neticesinde de güzel bir sosyal bağ kurmuş olursun. Bu çocuklar buna çok açık. Yardım istemekten çekinmiyorlar. Dolayısıyla da öğrenme isteklerini en sosyal şekilde doyurabiliyorlar. Evet, yani bu son özellik. Bunun dışında özellikler var elbette ama bence en önemli nitelikleri özgüveni yüksek olan çocukların bunlar. Bunları da konuştuğumuza göre, yani özgüven nedir, özgüvenli çocuğun nitelikleri nelerdir? Minik bir şeye geçebiliriz. Hani nasıl ortamlar sağlarsak biz çocuklarımıza özgüvenlerini yükseltme yönünde adımlar atabiliriz. Birincisi, çocukların kendilerini geliştirebilecekleri ortamlara ihtiyacı var. Aileler olarak bu ortamları onlara sağlayabiliriz. Ya da bu ortamlara ulaşmaları konusunda onlara yardımcı olabiliriz. Yapabileceğimiz bir başka şey de kendi gelişimleri konusunda onları teşvik etmek olacaktır. Bunu yaparken kendilerinin önceden ne durumda oldukları ve şu anda ne durumda oldukları, iki durum arasında bir fark olup olmadığına yönelik bir tartışma yapabiliriz onlarla. Bunun dışında sosyal kıyaslamalardan uzak durmamız gerekiyor. Ne çocuğumuzu başkasıyla kıyaslamak, ne kendimizi başkasıyla kıyaslamak, ne de buna yönelik ipuçları vermek. Bunu yapabilmenin en güzel yolu da aslında ona rol model olmak olacaktır. Çünkü farkında olmadan sık sık aslında kıyaslamalar yaparız. Ve çocuklarımız da çok iyi gözlemciler. Bunları kaçırmazlar. Kaçırmadıkları noktalarda bunları içselleştirme ihtimalleri de oldukça yüksek. En güzeli kendisiyle kıyaslayın. Yani önceden nasıldı, şimdi nasıl, ne kadar ilerleme var, gerileme varsa eğer ne gibi durumlardan kaynaklı bir gerileme var. Buna yönelik onunla yapacağınız tartışmalar ona faydalı olacaktır. İkincisi, elbette ki çocuğun bize doğru gelmeyen davranışları olacaktır. Örneğin bir arkadaşıyla yaptığı bir tartışmada şiddete başvurabilir. Böyle durumlarda elbette çocuğa geri bildirim vermemiz gerekir. Ama bunu yaparken geri bildirimin davranışa odaklanması gerektiği, çocuğun kişiliğine odaklanmaması gerektiğini aklımızda bulundurmalıyız. Yani çocuk şu duyguyu edinebilmeli. Şu anda eleştirilen şey benim davranışım, benim kişiliğim değil. Evet, ailem bana şu anda bir geri bildirim veriyor ve bu geri bildirim bana kendimi kötü hissettiriyor. Ama bana değer verdiklerini ve beni önemsediklerini biliyorum diyebilmeli. Yapabileceğimiz bir diğer şey de aslında çocuğun kendisini en doğru şekilde değerlendirebilmesi için ona geri bildirimler vermek. Bunu yaparken elbette objektife yakın geri bildirimler verilmesini öneriyoruz. Evet, pozitif geri bildirim çocuğu mutlu edecektir. Aşırı da versen, nötre yakın pozitif geri bildirim de versen çocuk memnun olacaktır. Ama eğer gerçeklikle eşleşmiyorsa bu geri bildirim, Bu durumlarda narsizm arttırma riski vardır. O yüzden mümkün olduğunca gerçeklikle uyum sağlayan geri bildirimler vermeye özen göstermeliyiz çocuklara. Bunun dışında çocuklara sosyal kıyaslamaları değil, zamansal kıyaslamaları öğretmemiz gerekir. Aynı daha önceden de bahsetmiş olduğum gibi çocuğun sınıf içerisindeki konumu ya da bir sınavda almış olduğu listedeki sıralama değil, çocuğun geçmişteki bir önceki hali, mesela bir önceki bir sınava girdiyse o sınavdaki durumu ya da çocuk geçen yıla kıyasla eğer bir şeyleri başardıysa o süreçteki çabasına, eforuna atfedeceğimiz bir övgü çok daha anlamlı olacaktır. Çocuğu sosyal kıyaslamalar yaptığında işte kendisiyle yapabileceği kıyaslamalara yönlendirmek en doğru olanıdır. Çünkü sosyal kıyaslamalardan çok fazla fayda gelmez. Kendilerini iyi hissedebilirler eğer diğer arkadaşlarından iyi not aldılarsa. Ama sonuç olarak motive olacakları nokta bu durumda sürekli onları geçmek olacaktır. Kendilerini geliştirmek değil.